Hepimizi muhafaza eylesin. O gün insanlar böyle mezarlarından bir ekin gibi birbirinden kaçacak. Ekin gibi çıkacak ve birbirlerinden kaçacak. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ diye başlayan ayet. Anne baba kardeş o gün herkes birbirinden kaçar. O gün herkesin derdi ve telaşı başka. O gün bazı yüzler vucuhun yevme izin nadiratun. Aydınlık olacak, güleç ve sevinçli. Bazı yüzler ise keder, katran gibi. Zift var ya zift. Şu yola yapılan zift, yola atılan zift. Bazı yüzler o gün zift gibi olacak. Ümitsizlik vardır. Çünkü onlara siz kurtulmadınız denilecek. Çünkü onlara denilecek ki sizin için kurtuluş yok denilecek. O gün bazı yüzler son derece katran gibi simsiyah, ümitsizlik çepeçevre sırtlarına oturacak. Çıkış yok, kurtuluş yok, gidecek merci yok, makam yok. Nereye gitseniz kapalı yollar. Hocam bu dehşetli bir hal mi? Evet. Kim için hariç? Allah'ı bilen, Allah'a iman edenler için hariç. Onlar hiç üzülmeyecekler. Müteessir olmayacaklar. Çünkü onları bekleyen merhametli bir Rab vardır. Mahşerde böyle keder bulutlar halinde çökecek. Büyük bir izdiham var. İzdihamın ölçüsünü ben sayılarla ifade edemem. Şöyle düşününüz, var olan yok olan bütün insanlar dirilmiş. Ve herkes o gün orada. Ve izel vuhuşu huşirat, hayvanlar diriltilip mahşere çekildiği an, hayvanlar da gelecek oraya. Ve izel nüfusu zuvvicet, nefisler, insanlar çiftleştirildiği zaman, herkes eşini bulduğu zaman, yevme izin eynel mefar, o gün orada nereye kaçış? Firar yeri yok. Mesele demir parmaklıklar değil ki, mesele denizi bir dehliz açıp bir tünel açılıp efendim e, zindandan kurtuluş değil ki. Nereye kaçacaksın? Eynel mefar. Nereye? Girecek hiçbir yerin yok. Güneş yaklaşacak. O kadar yaklaşacak ki sanki bütün kainatı yeniden güneş yaratacak. Güneşi yeniden yaratacak ve kainatın üzerine güneş gelecek böyle. Korku var, heyecan var. O günün dehşetinden peygamberler bile Allahümme sellim, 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 sellim. Peygamberler de dehşet içinde Allah'ım selamet, Allah'ım selamet, Allah'ım selamet diye haykırmaya başlayacaklar. Melekler diz üstü oturacaklar ve herkes Allah'ın vereceği hükmün şu anda nasıl bir hüküm olacağını bekliyor. Kimse emin değil.
Peygamberler dahi emin değil. Şimdi bu dünyada emin olanlara soruyorum. Sen nasıl eminsin ya? Kimsin sen? Sen bir hiçsin hiç. Bir su parçasısın. Ve o su parçası olan sen kendini cennetin gülü görüyorsun. Ve su parçası olan sen elbiseye yapıştığında yıkanıp atılan su parçası olan, bir sperm olan, bir yumurtadan oluşan sen zannediyorsun kainatın bütün her şeyi elinde. Sen bir hiçsin. Sen çok şeysin aynı zamanda da ama kendine büyük bir büyüklük taslıyorsan sen bir hiçsin. Kudreti sonsuz olan Allah'ın huzurunda sen bir hiçsin.